Açılalım. Açılalım şöyle.
Biraz geriye doğru açılabiliriz.
Bu bizim çok değerli öğrencimizdir. Daha sonra mezunumuz oldu Çağla'mız. Kendisi de tam pediatrist olmak üzere uzmanlığına başlarken bu üzücü olay meydana geldi. Hakikaten çok ciddi bir yaralanma. Solunumu durmuş, şey yapmıştı. Büyük kan kaybı vardı. Fakat orada çok güzel müdahale edildi. Parçalanan hem damarları yerine kondu. Arkasından bağırsak problemleri halledildi. Mesane problemleri halledildi. Ondan sonra bu sabaha karşı tekrar bir damar müdahalesi geçirdi. Arkasından arkadaşlar kendisi solunumu düzeldi. Öğleye doğru ekstübe edildi. Konuştu. Sizlere çok selamlar var. Aynı zamanda sevgilerinizi de ilettik. Ondan sonra Kendisi. Bundan sonra ayağındaki bazı problemler var. Onu halledeceğiz. Batındaki yara yerlerine bakacağız. Şu anda bir hayati bir tehlike şu anda bir göremiyoruz ama takip etmek lazım. Çok ciddi takip etmek lazım o konuda. Biz onu da elimizden geldiği kadar burada devam edeceğiz fakültemizde. Çağla Hanım tabii bu fakültemizin mezunu. Kendisi çok sevilen, arkadaşları tarafından da gördüğünüz gibi sayılan bir öğrencimiz. Çok hizmet etti buraya. Ondan sonra da Marmara Üniversitesi'nde görevine devam edecekti ama o da aksamayacak diye inşallah ümit ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Beklesen sağ olun.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
<laughs>